Aa, daha gelmemiş. Yusuf.
Sana öyle geliyor. Bir saattir seni burada bekliyorum. Dayın görmesin diye saklandım.
Hadi gidelim.
Hadi bir sana bakayım. Çok güzel olmuşsun. Ama üşürsün böyle üstün ince.
Ha.
Sana bunları aldım.
Bunlar ne?
Sevgilim üşümesin diye ayakkabıyla palto.
Yusuf. Ya ama ben maaşımı alınca alırdım zaten.
Artık sen ben yok. Biz varız. Hadi giyin.
Tamam.
Ver bunu bana.
E Yusuf bunlar tam oldu.
Nasıl? Rahat mı?
Çok rahat.
Bunu da dene.
Yusuf bu çok güzel.
Beğendin mi?
Teşekkür ederim.
Güle güle giyin. Gidelim mi?
Gidelim.